Türkiye'ye karşı Almanya, iki dev ülke karşı karşıya. Dünya sıralaması: Almanya 14, Türkiye 9, skor 1-0, nüfus Almanya 84 milyon, Türkiye 85 milyon, skor 2-0, toplam asker sayısı Türkiye 884,900, Almanya 215.600, skor 3-0, Türkiye önde. Savaş uçakları Türkiye 1083, Almanya 584, skor 4-0, tank sayısı Türkiye 2238, Almanya 296, skor 5-0, savaş gemisi sayısı Türkiye 182, Almanya 61, skor 6-0. Savunma bütçesi Almanya 50 milyar dolar, Türkiye 47 milyar dolar, skor 6-1, toprak büyüklüğü Türkiye 783 bin kilometre kare, Almanya 357 bin kilometre kare, skor 7-1, final skoru 7-1. Kazanan Türkiye. Sence hangisi daha güçlü? Yorumlara yaz, abone olmayı unutma.